Valla gıyabında çok konuştuk. Özellikle atları değerlendirirken dedim ki yani burada bir at görüyorum.
Evet, Hulusi Bey de
Öncelikle hoş geldin, gene konuşacağız onu ama
özel bir hazırlıkla
Hoş bulduk.
dedikodunu yaptık biraz, onu söyleyeyim.
Gazi Koşusu'nda
Burada bir at görüyorum dedim.
Olsun olsun.
safkanını koşacak.
Evet.
Stil olarak, tempo olarak, gidişat olarak sanki dedim böyle biçilmiş aradığı jokeyi nihayet bulmuş gibi böyle bir cümle sarf ettim.
Hulusi Bey, buyurun alalım efendim. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim.
Biraz sanki böyle yarış taktiğini de açık mı ettik bilmiyorum ama Saadettin, yani hakikaten yıllardır bu camianın en önemli figürlerinin başında
Buyurun efendim, sizi ortamıza alalım. Efendim Hulusi Şirin Gazi Koşusu yaklaştınız ikinci oldu aslında. İkinci oldu yani
Çok
geliyorsun.
kupaya böyle bir adım kaldı
çok teşekkür ederim.
Net, net bir
tutuyordu.
Çok teşekkür ederim.
şekilde.
Şimdi bir adım daha var kupayla.
Hakikaten figürden kastım tabii herkes bu camianın bir çok önemli birer parçası ama jokeyler arasında da hani hep şunu söylüyoruz, aktif at binen jokeyler arasında hani hep binsin, hep at sırtında olsun dediğimiz benim son 3 kaldı.
Start kurasını soracak mısınız Hulusi Bey'e? Ne düşünüyor Hulusi Bey?
Öyle söyleyeyim. Hep bunu yayınlarımda da söylüyorum.
Söyle, evet, izliyoruz, söyle.
Sen, Halis, Selim üçünüzün yani bu camiada hep olmanız
Evet.
Zafer başarılar diliyoruz efendim.
gerektiğini, sembolik de olsa, seçerek de olsa artık onun
Ayağına sağlık.
Evet.
adını ne dersek at binmek durumundasınız.
Tabii, tabii. Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Çünkü sizin çok önemli bir misyonunuz var.
Evet, yükselen değer Mehmet Salih Çelik yanımıza geldi.
Ben onu da söyleyeyim. Geriden gelenlere, geriden gelen
Evet.
Özel bir safkanı biliyorsun. Lady Champion son startıyla Mehmet Güney'di.
jokeylere o kadar güzel rol model olabilecek
Açıkçası onu söyleyeyim.
Tabii.
özelliğe sahipsiniz ki.
Belli kimin tercihini yaptığını.
Onun için senin mutlak surette bu camia içerisinde yer alman gerektiğine inanıyorum ve Gazi Koşusu'na at binerken de görmek açıkçası bizim için çok büyük bir onur. Neler söylemek istersin? Bir genel anlamda da hem Gazi'ye şeyi bir değerlendirelim.
Bu güzel sözlerin için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Evet, bizler de şimdi uzun yıllardır at biniyoruz profesyonel olarak.
Saadettin abi birazcık daha kaldırabilir misin?
Profesyonel olarak neredeyse işte 38-39 yıl oldu. Dile kolay.
Evet.
Çocukluğumuz burada geçti. Bu gazi koşuları daha öncelerinde acaba binebilir miyiz? Acaba biz o büyük abilerimizin yanında o heyecanı yaşayabilir miyiz derken işte başlayan bir serüven oralara kadar katılmak, hatta kazanmaya kadar vardı. Çok özel yarışlar bunlar gerçekten. Özel günlerdi bizler için.
Başarılar diliyoruz.
Bizler de tabii artık belirli yaşlara geldik.
Ayağına sağlık. Evet, biz buradayız.
Kariyerimizin belirli noktasında bir şekilde noktalayacağız jokeyliğimizi.
Dönelim. Konuklarımız geldikçe birlikte oluruz.
Ama hala şu anda aktif olarak at bindiğim için dediğiniz gibi biraz önce söylediğiniz hani daha seçerek daha şey olarak değerlendirmeye çalışıyoruz. O açıdan şanslı bir nesil de gerçekten hem Halis olsun hem Selim Kaya olsun. Ondan önce büyük abilerimiz vardı. Şimdi tek tek isimleri saymaya da gerek yok. Hepsini zaten camia hepsini biliyor.
Çok iyi tanıyorum.
Biz artık böyle üç kuşakla da at binen jokeyler arasındayız biliyorsunuz. Şimdi hem Z kuşağı hem ondan önce büyük abilerimiz bizde ortada.
Doğru. Doğru, doğru.
Bizden sonra gelenler de var.
O yüzden çok şanslı addediyorum kendimi.
Evet. Saadettin, peki gelelim Gazi'ye.
Evet.
Şimdi iki tane çok önemli Gazi'yi kazanmış bir isim olarak hem Caprice hem Pan River gibi, değil mi?
Evet.
Ve hakikaten birçok Gazi'de de birincilik mücadelesi içerisinde sürekli yer almış bir şampiyon jokey olarak açıkçası bu seneki Gazi'yi nasıl değerlendiriyorsun? Şimdi biz genelde hani yarış yorumcuları değerlendirenler olarak son dönemin en zor gazilerinden biri olarak görüyoruz açıkçası.
Evet.
Sen nasıl değerlendireceksin? Sen neler söylemek istersin bu konuyla ilgili?
Evet, ben de sizlere katılıyorum. Sizler gibi düşünüyorum. Yakınım yani, en azından öyle söyleyeyim. Bu sene homojen bir dağılım var. Yani favoriler arasında, sürprizler arasında.
Evet. 99.
Jenerasyon aslında kötü değil ama makasın çok daraldığı ve hepsinin hemen hemen şansı olabilecek atların olduğu bir koşuya denk geldi bu sene.
Gazi Koşusu'nda at binecek jokey arkadaşlarımızı platformun önüne davet ediyorum efendim. Apranti birlikte güzel bir hatıra fotoğrafı çektirmek üzere.
Öncelikle güzel bir koşu olsun. Kazasız belasız 22 atın hak edenin kazandığı. Dediğimiz gibi bu favori çıkmama olayının sebebi de şu.
Buyurun efendim. Jokey arkadaşlarımızı
Geçmiş yıllarda biliyorsunuz baskın favoriler oldu ve
sahne önüne alalım.
Evet.
o favoriler kazandı veya en kötü rakibi ikinci oldu. Ama bu sene her koşulan bundan önceki bütün denemelerde ve klasiklerde her at birbirini geçti.
Evet.
Yani bir önce kazanan bir sonrakinde belki dördüncü kaldı, beşinci kaldı. Ama bir yarış sonra bakıyorsunuz o onu geçti. Hepsi birbirini geçtiği için homojen bir dağılım oldu. O yüzden bu sene mutlak favorisi olmayan bir gazi koşusu diye değerlendiriyorum.
Ayhan Bey.
Evet.
Ben de sizler gibi düşünüyorum açıkçası.
Ve son olarak Broars'ı soralım. Yollarınız nasıl kesişti Broars'la beraber?
Broars'ı takip ettiğim bir atlardan bir tanesiydi. Adana'da koşuyordu.
Bu kadar mı jokey arkadaşlar?
Başka arkadaşlarımızla katılıyordu. Atı dediğim gibi beğeniyorum.
Ayhan abi gelme gelme gel.
İyi bir tempo atı.
Ayhan Kurşun geliyor şu anda.
Son iki yarışında biraz istenileni ekip olarak alamamışlar. Atla ilk kez buluşuyoruz ama
Güzel bir an efendim. Apranti kardeşlerimiz ve aktif jokey Pazar günü atlayacak jokeyler.
Mehmet Akif Ersoy koşusu bittikten sonra tabii ki biliyorsunuz son 20 gün kala jokeyler işte kendilerine at ayarlama, o bazı jokeylerin aynı atlarla yola devam edecekleri kesinleşince Broars'tan teklif aldım. Ve ben hemen hiç düşünmeden ki onları da bekletmedim. Çünkü sonuçta onlar da kendilerine jokey arayacaklar. Bir hafta 10 gün bekle gibi. Olur dedik. Hayırlısı olsun diye öyle bir yolumuz kesişti. İnşallah hayırlısıyla bu işin üstesinden geliriz diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah.
İyi koşsun.
Kulvar da 6. Saadettin abi nasıl yorumlarsın kulvarı?
Ya şimdi kulvarda güzel tabii ama sakin atlar için güzel. Yani bazen böyle biliyorsunuz stresi fazla olan yüksek atlar oluyor. Onlar tercih start da isteyebiliyorlar.
Evet.
Bazen erken girmenin de bazı dezavantajları oluyor, olmuyor diye açıkçası. Çünkü çok bekliyorsunuz.
Tabii.
O günkü atmosfer çok farklı. Atlar da o stresten etkileniyor. Kolay değil, onlar da bir canlı sonuçta. Onlar da yarışacağını biliyorlar. Şimdi bir 2-3 dakika 5 dakika bir at starta girmediği zaman içeridekiler biliyorsunuz agresifleşebiliyor.
Tabii.
Doğru.
O yüzden bazen avantajdır, bazen dezavantaja da dönüşebilir. Biz 6'yı çektik. Bizim için avantaj gözüküyor. Neden? Çünkü bizim atımız hani tempoyu seven bir at olduğu için.
En azından o ilk 400 metrede çok fazla efor sarf etmeden ön tarafa gelip yerimizi alabilecek şeyimiz olacak.
Evet.
O da bize bir avantaj olarak inşallah değerlendireceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.